Değer dışarıdan verilmez arkadaşlar. Değer içeriden hatırlanır. Ve sen burada olan, kendini seçen ruh, kendini seçtiğin anda hayat o kapıyı sana açmak zorunda kalır. Bu akşam kendine bir söz vermeni istiyorum. Kimsenin seni dibe çekmesine müsaade etmeyeceğine dair bir söz. Çünkü seçim kaderden daha güçlüdür. Ve her seçim kendi kaderinizi yazdığınız bir andır aslında. Şimdi burada kendini seçen ruhlar benimle açılıma eşlik edebilirler. Dinleyebilirler. Kendini seçmeye hazır olan ruhları da her daim beklerim. Yorumlarınız da kıymetli, takibiniz de kıymetli. Sizler çok kıymetlisiniz. Ne olur hayatı ıskalamayın, olur mu? Bu akşam burada hayatı ıskalamamak için varız. Şöyle başlayalım. Değer bilincini önce bizim neyi bilmeye ihtiyacımız var olarak açalım.